Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Arkadaşlar, her zamanki gibi PUBG'de beni kimse yakamı bırakmayacak. Tak bir mermi vurdu, ayvayı yedin. Yani benim kimse yakamı bırakmıyor. Birisi bıraktı, anında birisi girip, yani birisi bırakınca size sevinirsiniz ama gidiyor birisi bırakıyor, sonra gidiyor birisi anında anımın çatına vuruyor. Tam beynime vuruyor. Böyle beynim gidiyor. Yani siz sevinirsiniz birisi sizi bırakınca. Ben de birisi beni bırakınca ayvayı yiyorum. Daha çok paniğe kapılıyorum. Çünkü adam anımın çatından bir yerden, yani duvardan bile vurabilir hilesiz olmamasına rağmen şansa. O kadar şanssızım yani. O yüzden ölürsün, nasıl ölüyorsun ya, hep ölüyorsun demeyin. Yani bana ölen anca bot oluyor. <laughs> Ya arkadaşlar, şimdi bir adamla karşılaştık. Adam böyle şey takımlı falan. Neyse 3 zırh kaskı var ve yeleği var. Adamlara silah var. Bak ben adamı sıktım sıktım. Yanımda takım arkadaşım, onun da takım arkadaşı da geldi. Sıkıyoruz biz, sıkıyoruz sıkıyoruz, adamlar bekliyor. Sıkıyoruz sıkıyoruz sıkıyoruz. En sonunda iki mermi attılar, öldük. Yani ben onun hile olduğunu düşünüyorum. Ama pek de emin olmadığım için yapmıyorum yani. Banlarım şimdi, adam şansını olmuştur. Da diyeceğim. Sen niye benim kostümümü çalıyorsun ha? Döverim seni. Aman niye ne oynuyorsun? Eksi yanlışa girdik. Deli day. Oy. <laughs> Al sana kafa. Sisli bir ortam severim. Sisli ortamları severim. Seviyorum. Diyormuşum bir anda uçaktayken birisi. Bir dakika. Oyuna biri az önce 99 kişiydi. Nasıl çıktılar bunlar? He, oyundan çıktılar komple, anladım anladım. Ne atıyorsun ya? Daha at.
Heh, böyle baga sokarım sizi. Gıdıklıyorum şu anda kendimi ayağımla. Gördünüz mü? İşte böyle dondururum. Arkadaşlar çok bağıramayacağım. Az önce bağırdım. Çünkü şu anda yani şu saat kaç hemen göstereyim. Saat bu. Yani her an komşu bu ses ne ya? Sabahın körü diyebilir. O yüzden ben böyle sessiz olmalıyım. Yoksa her an ayvayı yiyebiliriz. Hadi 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 hadi. Az önce kesilme olmadı. Ben hadi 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 dedim çünkü. Bakın. Google Play. Paşarıtım bu. Paşarıtım. Neyse neyse siz anladınız ne demek istedim. Ya bu sis bir en zombi modunu hatırlattı ya. Hani bir zombi modu vardı, zombiler geliyordu. Bir kere daha gelmişti ama yine gitti. Allah'ım çok üzülüyorum. Bir de bir mod daha gelmişti. O modu da böyle zombi oluyordu bir kişi. Diğer herkes zombi yapmaya çalışıyordu. O modu da çok özlüyorum ya. Ben de her modu izliyormuşum. Üzülüyormuşum. Üzülüyormuşum ne? Hemen şu silahımızı çekelim. Gelene vurarım. Değil mi? Hayır, siz nereden duyacaksınız? Duyun. Bir kere de duyun beni. <laughs> Adamın işaretlediği yere bak, olduğu yere bak. 4 numaranın oraya atlayacağını sanmış. Oğlum 4 numara mı? Yani her an dünyanın öbür ucuna atlayabilir. Ayvayı yersin o zaman. Hatta o kadar yani şey olur ki ayva seni yer. Sen ayvayı yemeden o seni canavara dönüşüp yer.
Hadi eve. Ev da bana koşuyormuş. Ben de tarıyormuşum. Ev. Acaba şimdi öyle koşsa ev içine el bombası atsam ev patlayıp gider mi yoksa hala yaşar mı? Yaşar hazırlanıyor. Yaşar hazırlandı. Aa! Gerçek adam. Headshot. Kulübede arkadaşları var olmalı. İyi çatışma var. Ah be. Ben size demiştim tak diye ölüyorum. Bakın tak diye öldüm. Ama şimdi loot'umu saklayacağım. Hehe, bende loot yok ki, bende loot yok ki, bende loot yok ki, bende loot yok ki. Bak loot yok ki. <laughs> Çok çakalım be. Oha o neydi? Gördünüz mü adamın arkasında bir tane adam Matrix gibi kaçmış. Ya da adamın... Ya ben demiştim %100 orada arkadaşı var. Yoksa o adam bayıldı diye oraya niye gitsin? Saklansa ben bulurum onu. Değil mi yani? Ama benim gibiler bulamaz. Kötü oynuyorum. Evet. Ya kardeşim tamam. 2 gün mü? 2 gün sonra şunu mu aldım? Oy fenaymış. Neyse neyse şununla gideyim. Etrafa reklam vereyim, onlar yüklemeye Az. Google Play. Aslında Google Play'den yüklüyorsun. Google Play olmadan nasıl yükleyeceksin? Google Play olmadan Google Play'i nasıl yüklersin? Oo, sıkıntı var. Nasıl yüklediniz? Tabii ki de kabloyla beynin geçirdiler ona. Ve oldu. Yok squad değil. Ya ben gidip haritayı değiştireceğim. Yine aynı haritaya gittim.
Döverim seni. Sinirimi senden çıkaracağım. Yok yok, bir numarayı döveceğim. Sinirimi senden çıkaracağım. Çünkü sen Türk değilsin. Türk olmayanları döv. Kadınlara şiddet hayır. O sırada ben. Kadınlara şiddet yok. Oy. Ama be. Hayır hayır, ben bir numarayı takip etmeyeceğim. Bektagur. ASY 2007. Pardon 700. Bu nasıl isim? T1 1 1 1 2 3 5 7. Ben de adamlara bu nasıl isim diyorum. Asıl benim ismim nasıl? T 1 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 2 4 7 1 1 1. 4 yıl sonra 1 1 1 1 1 1 2 4 7 1 1 1 1 80 yıl sonra 1 1 1 1 2 4 7 1 1 1 1. <laughs> Arkadaşlar oğlanı gördünüz mü? Oğlanı mı dedim, oğlanı mı dedim ben. Yok yok, atlamak imkansız, imkansız, imkansız. İmkansız diye bir şey yok vardır. Hayır yok yok yok. Yetişmez yetişmez. Yetişmez yetişmez. Sanki birisi yetişir yetişir diyormuş gibi. Ah, yetişmez yetişmez. Hayır hayır, o yetişmez. He, ne oldu? He, hazaya. Ben kazandım. Hitler'e karşı ben savaşıyordum sanırsam. <laughs> O kadar yalnızım ki falan falan yok. Aa, bu ne? Aa, burada iyi çizmişler ha. Değil mi? Ölüm çok güzel çizmişler. Abu. Abu. Kendi kendine ulaşamayacağına göre bu adamın adam işaret bırak. Tabancayla seni nasıl yenir? Hadi gel yiyorsa. Bir anda geliyormuş. Bir anda gelirse şöyle ölürüm. Allah'ım. Şöyle A G G.
Gelen yiyor mu? Adam yeter ama demesin lütfen. Ya yanlışlıkla kaçın. Sizi ben nasıl yeneyim? Gördüğünüz gibi. Ya adamlar çok sesli ya. İki kişi giriyorlar. Bir kişi girseydi şu anda ben şu yaylıyı halletmiştim. Sonra videodayım. Sonra diğerini de halletmiştim ama yok ya, olmadı. Şimdi diğer round. İkinci round. Yenilme saati. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum çünkü yer yok. Yer yoksa ne denir ona? Video da yok. Yer yoksa video da yok. 6000 yer var. 6000 GM yer var. Abla o sen miydin? Abla! Abla! O sen miydin az önce şuradan geçen? Ha tamam. Kalbime indi arkadaşlar be. Yok. Oldum yani. Aa, aa, gözüküyorum. Hayır, ben gözükmemeliydim. Oha, bu kim? Slenderman mı?
Kalemizi kırdınız lan.
Filmlerde. Arkadaşlar niye şu anda pek internet çekmiyor söylüyorum hemen. Çünkü alo tak doğru ya mikrofon. Hayır takım videodayım, sessiz olun. Sanki duydu. Düşünsene duymuşlar. He tamam. Ama uzaylılar. Olmayan bir şey nasıl duysun bizi? Kanalımızı nereden buldun lan? <laughs> Hayır. Bir daha olmaz. Dava kapanmıştır. Tokmağım yok. Tokmağa vuracak şey de yok. O yüzden tokmak yok. Tokmak olsa bir şey demeyeceğim de. Tokmağım yok. <laughs> Çok üzücü. Ben daha iyi atlarım. Ben kurban gibi atlarım. Hayır. Ben atlarım bak. Ben atlayabiliyorum herhalde. Bak atlıyorum. Ah. Ha, palyaçolar. Biliyorsunuz palyaçolar yeni geldi daha. Yani yeni gibi gibiler. Palyaço hoş geldin. Yani oradan silah alabiliyorsunuz. Puan veriyorsunuz ama önce eve gitmelisiniz. Evden bir şeyler buluyorsunuz. İki sayfa var. Birisinde drop düşerse şey bu bilmem ne. İki tane de tablet işareti. Onların da hani yani drop düşen yere söylüyor sana birisi. İki tanesini diğer iki tabletliyi bilmiyorum ben. Hadi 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 kanata atla. Tavuk kanat. Ama bu öyle kanat değil. Bizi tavuk kanat yapabilirler anlamındaki kanat. Gıt gıdak yumurtam sıcak. Sizin sesinizi kapatak. Ebi. Abicim. Abi. Pikachu. O neydi? Allah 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 Allah. Arkadaşlar bayağı süper loot çıkıyor diyormuşum ve tak diye vuruyormuşum. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe diye. <laughs> Ay başaramadım iyi. Arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Bu oyunu zor bu oyun zor buluyorum yazsın. Bu oyunu kolay bulanlar yani kolay, çok kolay bu ya. Yani kolay şeyi adam öldürmek diyenler yoruma kolay, bu oyun kolay yazsın. Yok, dur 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 dur. Seni feda etmem lazım bunun için. Arkadaşlar bununla headshot atabilirim.
Adam yumrukla öldürmüş bunu. Yumruk. Kardeşim sen AFK mısın kardeşim? Yani şimdi bir düşündüm de sen AFK.